Oo, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> yani <laughs> sizlerle birlikte ldl Miner'in ikinci bölümünü çekeyim dedim. Çünkü çok zor çektim arkadaşlar. Çok donuyor, gördünüz mü? Tıklayamıyorum. Acayip bir donuyor. Hiçbir şey yapamayacağız bu bölümde, sadece kuyuları inceleyeceğiz <laughs> gibi. Aha bak. Şunlar bile zor, anladınız mı? Çok donuyor. Açılması yarım saat sürüyor bilgisayardan. Yani. Özellikle bizim bilgisayardan. O yüzden ldl Miner'i çekmek istemiyorum. Şu an Fenerbahçe ile Galatasaray maçı var şimdi. Televizyonda. Fırsatını bulmuşken ldl Miner 2 tane çekeceğim. Veya 3 tane de çekebilirim çünkü. Uğraşmak istemiyorum. Yeni günlük fırsat. Bir gidelim bakalım neymiş. Of, bu ne lan? Ya bunlar şey ya. Neyse. Ne yapak? Oha. Paraya bak lan. 1 trilyon var. Bunlar ne kadar alıyor? Bunlar milyon alıyor abi. Sen şakasın ya. Bilelim ne olacak anasını satayım. Bir kendinizi geliştirin lan. Emre Medya. Emre Medya ne? Aklıma bir şey gelmedi. Önceden kullandığım isim. Şimdi diye çekerler. Bak bak tek atacaklar bak. Bak bak tek atacaklar bak. Aa! Tek atmadılar. Neyse. Unuttum. Neyse. Bu arada günün 3. videosu. İki tane Brawl Stars çektim. Şimdi bir tane de... Abi! Abi siz bunu bana yapmayacaktınız. Siz bu fırsatı bana yapmayacaktınız abi. Diye aldım vallahi bir seviye ama yani. O direkt 30 bin, o yarım saattir orada kazıyor zaten. Bu direkt abi 3000, 30 bine 30 bine gidiyor. Şuna bak bir de 3000 3000 3000. Ya birader sen ya seni kim doğurdu?
Benim telefondaki hesabımı da bir gün size göstereceğim arkadaşlar. Telefondan bir video çekeceğim Mobizen uygulamasıyla. Tamam mı? O zaman kamera olmayacak ama o benim telefondaki hesabım çok kuvvetli yani. Yani ben bir 20 kupa 20 tane maden falan açtım. Hatta belki 20'yi de geçmiştir. Oğlum ben ne yapayım bu kadar parayı ya? İnsanın bu kadar parası olunca da. 12 trilyon mu? Geç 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 birader geç. 12 trilyon ne lan? Abi ben 12 trilyon ne yapacağım? Abi ben 12 trilyon nasıl yapayım? Şuradakini direkt alsam bile 1 trilyon olacak abi bizimkilerle birlikte 12 trilyon nasıl yapayım? Bu arada arkadaşlar size şöyle bir şey söylüyorum. Şuradaki i butonundan arkadaşlar videolarıma gidebilirsiniz. Tamam mı? Bak şurada, şurada, şurada. Bir de oradaki kanala kesinlikle abone olmayı unutmayın. Oraya da bir tane i butonunda bir kanal koyacağım arkadaşlar. Onu da abone olmayı unutmuyorsunuz. Unutmuyorsunuz derken Emir gibi değil. Unutmayın. Neyse anladınız siz zaten beni. Dın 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 dın. Üf, yapacak çok bir şey yok aslında. Benim babamın telefonunda bir hesap var söylediğim gibi. Onunla da video çekeceğim. O arkadaşlar o hesapta hiç sıkılmayacağız. Böyle bilgisayarda gibi olmayacağız. Anladın mı? Anladınız mı? Anladın mı ne ya? Gerçi beni zaten az kişi izliyor. Ya bir ya bir şey. Oğlum harbi LDL Miner'de niye çekmiyorum? Hem açılma süresi çok fazla, çok donuyor. Hem de arkadaşlar şey var, çok sıkılıyorum ben oynarken. Çünkü yapacak bir şey yok bu hesapta. Ben bu hesabı sevmiyorum. Hesap bütün kuyuları geliştiriyorum. Ondan sonra eğlenmeye başlıyorum. Yani ben video dışında da birazcık kasmaya çalışıyorum ama yani diyorum ki hazır oynuyorum, videoyu çekeyim bari diyorum. Öyle başlıyorum. Ve arkadaşlar bu seri yapacağım.
Bu arada Brawl Stars'ta şöyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. 100 bölüm sonra ikinci sezon gibi bir şey yapacağım. Yani ikinci sezon başlangıç yapacağım 100 bölüm sonra Brawl Stars'ta. Niye diye soracaksanız deliyim. Yapmak istediğim yapıyorum. Sana ne kardeşim? Yapmak istediğim yapıyorum. İkincisi de başlık bulamıyorum lan. Vallahi başlık bulamıyorum. Ne yazacağımı bulamıyorum. Bu iki şart. Aa, şu insin biraz ya. Şöyle bir 200'e insin alayım. Hatta 50'ye insin. Biliyorum çok şey istiyorum. Ya arkadaşım bir tane var benim. Benim bir tane arkadaşım var. Abi bilgisayarda yok değil mi? Babanın hesabında da Doğanay oynuyordu. Orada onu arkaya ekledim. Ama işte burada ekleyemiyorum. WhatsApp yok. Facebook var ama Doğanay'da sadece WhatsApp var. Yani sadece WhatsApp var. Ben burada da WhatsApp yok, o yüzden yapamıyorum. İstersem ama WhatsApp kurabilirim bir gün. Hatta şöyle bir şey yaparım, Doğanay'a söylerim. Akşam konuşacak, bunu da videoyu çekeriz derim. Öyle bir video yapabilirim. Ama biraz uzun sürer. Ya gider misin Allah'ını seviyorsan ya. Şu alttan gitmesini istiyorum abicim. Sadece alttan gitmeni istiyorum. Ya bir git bir git ya. Sinirlendirme beni Facebook. Heh tamam gitti be. Hele şükür. Aşağı in. Yukarı. Dön dön dön. Böyle devam etsek mi ya? Yok yok. Dın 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 dın. Tabii şimdi şurada bir yazıyor ya. Siz onu bulanık görüyorsunuz ama yani ben bir önceki videodan baktım. İzledim videomu yayınladıktan sonra. Öyle sansürlü gibi çıkmış. O kadardan bir şey olmaz diyorum. Mesela bu 29, bu 121, bu da 111 arkadaşlar. Neyse ya, herhalde şey olmuştur diye düşünüyorum. Abi ya hadi, çok tedirginim.
Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, şuradaki i butonundan gidebilirsiniz. Oraya koyduğum kanala gidin. Oraya koyduğum videolara da gidin. Görüşürüz arkadaşlar.